Sevgili izleyenler, nem var, nem. Bazen internetimiz kesilir, internet sağlayıcıyı ararız. Çok sinirliyizdir. Ses kayıtlarını geçip kanlı canlı birine ulaşana kadar içimizden küfürler ederiz. Sonunda bir insanla muhatap olunca derdimizi anlatırız. Muhatabımız modemi açıp kapayın, internet kablosunun takılı olduğuna emin olun gibi kudurtucu şeyler söyler. Daha da deliririz, mal mıyız ulan biz diye. İşte Antalya'da da tam buna benzer bir durum yaşanmış. 34 gündür sularım kesik kardeşim, bu ne saçmalık diye Antalya Su ve Atık Su İdaresi'ni basan şahsın vanasının kapalı olduğu ortaya çıkmış. Vanası ve bahtı kapalı abi su idaresine gelmiş, kamu malına küçük çaplı zararlar verip sağa sola küfürler yağdırmış. Vanasına vavradına dümdüz gitmiş. Sonra vanasının kapalı olduğu anlaşılınca yüreğine ve musluklarına su serpilerek evine geri dönmüş. Allah bir daha kimsenin vanasını kapatmasın efendim. Hayırlı vanalar. Normal olayların nadir gözlemlendiği Crazy City Adana'mız bu sefer de reklam panosuna sıkışan bir çocuğun görüntüleriyle anksiyete tetikleme şovu yapmış. Aman diyelim efendim, görüntülere bakarken bunalabilirsiniz, dikkatli olmanızda fayda var. Arkadaşıyla oyun olsun diye panoya çıkan fakat daha sonra kapak üzerine kapanınca aleme reklam olan küçük çocuğa büyük geçmiş olsun diyoruz. Sayesinde hoş geldin panoya sıkışma fobi bebek diyoruz. Ve gördüğünüz üzere reklamın kötüsü olabiliyormuş. Sevgili izleyenler, keriz silkeleme konusunda inovatif yaklaşımlar hız kesmiyor. Bu sefer de uçaklarda türbülansı önleyen çip yaptım diyen bir hanımefendi çip çip paraları götürmüş. Totalde 20 milyon liralık bir vurgun yapmış ya. Detaylara bakacak olursak o kadar da kolay olmamış. Bir kere role play konusunda çığır açmış hanımefendi. Önce öğretim görevlisi karakteri yaratmış. Metot oyunculuğuyla bunu süslemiş, aylar boyunca kendi kendine projeler geliştirip sosyal medyada öğretim görevlisi olarak kendini resmetmiş. En sonunda da yatırım aldım dostlar, gelin hep beraber zengin olalım diyerek bazı akrabaları da dahil tuttuğunu silkelemiş. Tabii silkelenenler arasında bir kişi de çıkıp ya niye beraber zengin olmamızı istiyor bu hanımefendi, hayırdır diye sormamış. Ve tüm bunların sonunda hanımefendi asıl Kanada dolandırıcı, ürünü sattım paramı alamıyorum, ben de mağdurum, mağdurum da mağdurum diyerek uluslararası bir kriz yaratmaya çalışmış. Ne diyelim, öyle inandırıcı ki bizim bile buradan dolandırılasımız geldi. Kısmet işte, belki bize de şey yapar. Şey gibi değil mi bu? Çapa'nın gururu. Sevgili izleyenler, sıcak kumlardan serin sulara atlama isteğiyle dolup taştığımız sıcak hava dalgalarının karar verme yetilerimize zarar verdiği günlerden geçiyoruz. Bu hafta Arnavutköy'de kaymakamlık tehlikeli olduğu gerekçesiyle denize girmeyi yasaklamış. Ancak yasaksever, sıcak sevmez halkımız tabii ki sahile akın etmiş. Hatta bazı marjinal vatandaşlarımız tehlikeli denmesine, boğulma riski olduğu söylenmesine rağmen denize girmek isteyince can kurtaranları sinirlendirmiş ve dayağını yemiş. Can kurtaranların hayat Kurtarmak için denize girmesine bile gerek kalmamış yani. Bu olayda dileriz ki dayak yiyen beyefendi can kurtaran arkadaşlarının teşekkürlerini eksik etmemiştir. Hayat böyle işte. Bazen dayak yer, iyi ki yedim dersin. Çok şey yapmayın olur. İyi ki dayak yedim diyen var mı ya? Hanımlar, beyler ve her yaştan bunalmış izleyenler, Arabistan'dan gelen Eyyam-ı Bahur bebek salı günü itibariyle Arabistan'a geri dönecekmiş. Yani siz bu serbest vuruşu izlerken kendisinin dönmüş olması gerekiyor. Ama bu bize nedense hiç inandırıcı gelmedi sevgili sana yalan borcum mu var severler. Çünkü biz o coğrafyadan gelen hiçbir şeyin bir haftada ülkesine tekrar döndüğünü görmedik. Şayet döndüysen Bahur, aslansın, kaplansın, sözünün eri canımızdan öte cansın, darısı ülkemizdeki eyyamlayan diğer bahurların başına. Yok dönmediysen şayet inan hiç şaşırmayız, ne de olsa seviyorsunuz buralarda fink atmayı ama adrese teslim bir beddua da göndeririz. Hazırsan gönderiyoruz. Allah belanı versin. Sevgili izleyenler, bu haber alegori içerir. Sevgili araştırma severler, bu haber sizler için. Yapılan bir araştırmaya göre seks oyuncaklarının karaciğere, böbreklere, oha akciğerlere ve üreme sistemine zarar verdiği ortaya çıkmış. Hadi üreme oranına verilen zararı anladık. İnsan kendini kaptırır maptırır bir şey olur da geri kalan organların nasıl zarar gördüğünü anlamadık. Ne yapıyorsunuz efendim? Oyuncağı kullanırken öyle üzerine mühürleyip bırakıyor musunuz? Ayrıca o nasıl oyuncak boyutudur? Akciğere kadar şey yapıyor. Nasıl bir oyuncak o? Elim acıdı. Oldu olacak boğaz kültürü de alıversin. Yok toksikolojik bir zarardan bahsediyorsanız zaten zehirli şeyleri niye satıyorsunuz? Haberi bu kadar yazıp gidiyorsunuz sevgili maaşım kadar çalışırım severler ya. Sonra biz burada kafamızda kuruyoruz da kuruyoruz. Bir adam akıllı haberin tamamını yazan yok. Neyse, olumlu yanından bakalım. Demek ki boyut mu önemliymiş? Nerede bunun olumlu yanı? Ona da bakamadık. Öf! Gözüm de korktu şimdi. Oyuncak mı oyuncak, etrafımız oyuncak. Normal oyuncak ama bunlar. Asın efendim bayrakları, Mete'miz, gazozumuz yine dünya birincisi oldu. Attığı okla hem hedefi hem de kalbimizi tam 12'den vuran genç şampiyonumuza başarılarının devamını diliyoruz. Mete'nin başarısını İspanyol yazar Coelho da şampiyon yazarak kutlamış. Bu amca neden Mete'ye bu kadar takık anlamakta zorluk çekiyoruz ama bir yandan da hoşumuza gidiyor. Mete de cevap olarak çok teşekkürler yazmış. Şu cool'luğa bakar mısınız? Biz Coelho bırakın tebriği, tweetimizi favlasa çıktısını alır duvara asarız. Ama Mete bizim gibi değil. Şampiyon ya. Şampiyonumuzu tekrar tebrik ediyoruz. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.